Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mobil Modlu Survival'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. En son arkadaşlar bu ikisiler yapmıştık. Stone Battle Axe ile Spear Stone Spear yapmıştık. Ve yeni mod eklemiştim en son bir tane. Bugün gene aynı şekilde devam edeceğiz. Yeni bir şey eklemedim. Hazırsınız, videomuza geçelim. Geçmeden önce like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir like'a bu serinin bir sonraki bölümünü çekeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Aa, kayış var. Kayış mı o? <laughs> Niye burada kayış var bilmiyorum. Açıkçası. İskelet ölmüş. Evimizin tepesinde bir mağara var. Aa, demir. Sanki buraya gelmiştik diye hatırlıyorum. Demirleri niye almamışım ki? Var, evet. Güzel, bayağı bir demir bulduk. Bunlarla bir demir kazma, bir de kürek yapalım. Yapalım. Hemen kılıcımızı çekelim, şöyle gidelim. Yok, bu taraf değil. Şu taraf. Küçüklere bile saldıramıyoruz. Yavru ejderhalara falan da saldıramıyoruz. Çünkü bizi tak tak yapıyorlar. Tum tum tum. Şu gereksizleri atalım. Aa, bir tane varmış. Garip. Yarısını. Yarısını. Güzel, yarı yarıya böl. Bunlar full envanterimde kalacaklar arkadaşlar. Şöyle. Bunlar. Bizim tarla vardı değil mi? Koşup bir tarlaya bakalım. İnşallah büyümüşlerdir. Şuradaydı diye hatırlıyorum da. Beyler, tarla. Tarla. Heh, buradaymış. Şurayı şöyle biraz açalım. Sakın üstüne zıplaymayın ha tarlanın. Ben senin sahibine vurursam da sen bana gene vurursun değil mi? Nasıl yapacağız seninle?
Şöyle olsun. Güzel bir maden arıyoruz. İn şuraya. Hayır. Öldü. Hiçbir şey vermedi. Boşuna kılıcımın canı gitti. Aslında ben niye ona vuruyorsam. Sen ne kadar ne istiyorsun? Şu evcilleştirme şeyi için. Oha, 5 zümrüt. Yuh daha neler. Allah. 5 zümrüte ben onu almam ki. Çık mademden. Çık. Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hayda, ben gelmişim buraya. Güzel. Buralarda bayağı bir maden yapmışız. Merhaba abim. Selamünaleyküm. Ve burada kalmışız. Büyük ihtimal meşalemiz bittiği içindir. Şuraya bir meşale koyalım. Bu ne? Saldırmıyor gibi. Sen burada kal. Ha, saldırmıyor. Ne kadar sevimlisin. Kaptım be. Öldürmeyeceğim. Mağaranın sonu. Şu kaplumbağacık da buradan size gibi çıksın artık. Değil mi mağarada? Galiba mağara kaplumbağası. Merhaba abim, şöyle geçeyim ben. Zararım dokunmaz sana. Hayda, girişi de bir tane doğmuş. Oradaki dinozor bir şey yapmıyor. O yüzden sorun yok. Büyümüyor da. O hep yavru kalacak. Çünkü ben öyle istedim. Nedenini soracak alırsanız ben öyle istedim. Şuraya koydum yanlışlıkla. Şunu tutayım da. Hatta şunu tutayım. Benim envanterim düzen. Aa, benim envanteri düzenliyor. Okey.
Bunun canı çok hızlı bitiyor. Ama canını hemen yenileyebiliyorsunuz. Hilesini öğrendim arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Hatta söyleyeyim. Yayına bekliyorum. Şuradan da odun alayım şöyle. Tüm odunları var hatta. Odun toplamaya çıkacağız. Bayağı bir kazma çubuk yapayım. Şunu yapalım. Aa, spear demir. Ama iron spear yapmayacağım. Direkt şeye geçmek istiyorum. Iron Body Eggs. Şeye geçmek istediğimden dolayı. Ha, evet, düzelticiyle tıklayalım. Şunu da koyalım. Bir kez daha tıklayalım. Şunu da koyup bir kez daha tıklayalım. Ne çok tıkladık ya. Şunları çekelim. Soru işareti neymiş ya? Ha, tamam. Hem dışa çıkıp yemek de avlamamız gerekecek. Hem de odun kasmamız gerekecek. Hemen basalım gaza odun olan yere. Şu taraf ağaçlık alan biliyorsunuz ki. Oradan bayağı bir odun toplayalım. Küçük ağaçlar saldıracağım. Bunlara saldıralım. Kılıçla. Yaratıklarda özel eşyalarla saldıracağız. Dedim Battle Axe. Aa, başka şey daha var. Bir biyom daha. Girelim bakalım biyoma. Zaten ben buraya bir tane biyomdan gelmiştim. İlk başladığım yer güzeldi de. İşte oraya kasa gitmek gerekiyor oradan. Çünkü kurbağa bulabiliyoruz arkadaşlar. Gurbik. Onun odunları kullanılmıyor diye biliyorum. İşte orada, o yüzden orada çok duramadım. Çünkü odun lazımdı. Bayağı bir topladık yemek. Şimdi sıra avlanmada.
Öldürürüz. Ama iskeletler var ya. Başka yerde başka bir yaratık hayvan arayacağız. Ha, onlar hasar görüyor. Ama bu biyomda şey yok. Yağmur yağmıyor bu biyomda. Güzel, bu biyomda yağmur yağmıyormuş. İyi oldu da inek diyecektim, hiç yaratık yok. Hani hayvan yok. Avcılık yapamıyorum. Yapacak bir şey yok, gideceğiz. Yatıp sabah olmasını bekleyeceğiz. Tamam, zombiler geliyorken uyuduk, güzel. Şu ejderhayı da bir şey yapamadık, evcilleştiremedik. Güzel, 4 tane etimiz olmuş bile. Bayağı iyi. Şunları şöyle yerleştirelim. Tabii ki düzenleyiciyle. Şunları şöyle yapalım. Kitaplar için ayrı bir sandık yapmayı planlıyorum. Planlıyorum şimdilik arkadaşlar. Şimdilik yapamam büyük ihtimalle. Hemen dışarıda biraz daha dolaşacağım. Biraz daha hayvan bulalım. Sen uçtun. Uçmayı tercih ettim. Çıkın oğlum. Öldü. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Farklı bir biyom.
At isterdim de eğer yok. Şeyde yok, hayvan da bulamıyoruz arkadaş. Domuz istemiyorum, domuz dışında. Abi sen bundan bunun aa zümrütüm olsa keşke ya. Saldırıyor mu bana? Ha, saldırmıyorum. Altta gördüm, onu avlamaya gidiyorum. İşte benim daha olsa su kovası yapacağım. Artık bu büyük maden zamanı gelmiş gibi. Ama işte aşağı inemiyoruz. Suyumuz yok. Aşağıda su gözükmüyor hiç. Altın var arka. Aa evet bak. Saldırıyor. Şöyle bakınca daha iyi gözüküyor. Zombiye saldırıyor. Demir var orada. Oraya da inem. Oraya inerim belki de. Geri dönerken ölmek zorunda kalırım büyük ihtimalle. Ölmeden dönebileceğimiz bir yer olması lazım. Oraya merdiven çekmek gerekiyor. Merdiven. Pek fazla yaratık diyorum ya. Hayvan hayla yok. İnek bulduk, inek alırım. Bana o hayvanlar da gerek. O hayvanlar da olmuyor arkadaş şunlar. Bana Minecraft'ın normal yaratıkları, yani normal hayvanları gerekiyor. Koş eve koş eve koş eve koş eve koş. Yani var mıdır, yok. Koş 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 koş. Son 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 son. Oh. Tamam, daha güzel. Hemen sandığa bırakalım bunları. Sandığı sonra düzenle diyelim sandığa. Bunlara uğraşacağız arkadaşlar, yapabileceğimiz bir şey yok.
Şunu şöyle, şunu da şuraya. Yemekleri pişirelim. Bende 5 tane yok mu? Bunlardan bir tane daha yapalım. Önemli. Bir tane. Şunu şöyle, şunu da şuraya. Şuradaki yarıyı ver. Bunda çok fazla var. Şunu şuna at. Şunu da şuna at. Güzel. Şunu şöyle koy. Basayım. Şöyle. Envanteri de düzenledik. Evet arkadaşlar, o zaman bu video da bu kadarlıktı. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Steve King. Hadi bakalım.